Evet arkadaşlar, bugün ders notunda son dört uygulamamız vardı. Ani değişen akımlarla ilgili, yani üniform olmayan açık kanal akımlarında ani değişimlere sebep olan eşik, çukur, kanal genişlemesi ve kanal darlaşması konularından soru çözecektik. İşte burada eşikle ilgili olan soruyla başlayalım. Daha sonra diğer soruda inşallah yükleyeceğiz. Soru üç nokta on beş. <clears throat> Yanda verilen kesitte taban genişliği üç metre, B genişliği üç metre, debi on beş metreküp bölü saniye, üniform akım derinliği yani Y sıfır bir metre. Ya bu öyle bir kanal ki bir metre ile beraber geliyor. Eşik yüksekliği sıfır nokta on beş metredir. Demek ki bu kanal Y sıfır bir ile gelirken, gerçi sorunun en sonunda boy kesit demiş ama en baştan da çizebiliriz. Şöyle bir Y sıfır bir ile, yani bir metre ile geliyor. bir metre ile geliyor. Şuraya bir eşik inşa edilmiş. Eşik, eşiğimizin yüksekliği sıfır nokta on beş metre. Evet. Şimdi akımın mevcut şartlarda mümkün olup olmadığını minimum enerjiyi bularak e, gelen akımın enerjisiyle kıyaslayacaktık. Eşik üzerindeki su derinliğini hesaplayınız. Eşik üzerinde su derinliği ne olacak? Ve kanalın boy kesitini çiziniz. Yanlış yazmışız. Kanalın boy kesitini de zaten bir yandan çizmeye başladık. Evet, e, şimdi en başta nasıl başlıyoruz? Her zamanki gibi Y kritiği aslında belirleyebiliriz. Y kritiği belirleyelim. Dikdörtgen bir kanal üçüncü dereceden <clears throat> Q kare bölü B kare çarpı G şeklinde elde ediyor idi. on beşin karesi bölü üçün karesi çarpı dokuz nokta seksen bir üzeri bir bölü üç. Buradan yaparsak evet bir nokta üç yüz altmış altı. bir nokta üç yüz altmış altı metrelik bir Y kritik var. Şimdi Y kritik bir metreden daha yukarıda. Y kritiği şöyle göstereyim. Şimdi burada gelirken bu arada ders notundaki şekilde ufak hatalar varmış. Eşiğin yüksekliğinde tabii ki Y kritikte eşikle beraber yükselir ve daha sonra tekrar alçalacak. Yani kanal genişliği değişmiyor. Dolayısıyla şurada da bir Y kritik kadar mesafe var. Bu benim demek ki Y kritik derinliğim bir nokta üç yüz altmış altı metre. Evet, o halde gelen sel rejimi olduğunu anladım. Yani Y sıfır o da eşittir bir metreden bundan daha büyük. O halde benim akımım sel rejimi. Gelen üniform akımdaki olan Y sıfır derinliği Y C'den daha küçük olduğuna göre sel rejiminde bir akışla geliyormuş. Şimdi ders notundaki olduğu gibi enerji seviyelerinin bir an için eşitliği yaklaşımıyla beraber, yani şöyle bir enerji seviyesi, onu da farklı bir renkle gösterelim. Şöyle bir enerji seviyesi varsa Y sıfır artı V kare bölü iki G şeklinde. Ben tabi yukarıda gösterdim, e, şekil çok karışmasın diye. Ne yapacak? Bu enerji seviyesinin değişmediğini ve bir yan olsun eşiğin üzerinde de aynen devam edeceğini düşünerek bir çözüm yapmamız lazım. O halde önce çözümü yapalım. En sonunda boy kesiti çizerken daha anlamlı olacaktır. İlk yapmamız gereken e, şu kesite Y sıfır, sıfırıncı kesit, buraya da birinci kesit diyebiliriz. O zaman E sıfır diyelim. bir ve iki de diyebilirdik. Sadece Y sıfırı görünce sıfır dedim. Normalde bir ve iki de diyebiliriz. E sıfır değeri Y sıfır artı B sıfır kare bölü iki G şeklinde elde edilecekti. Şimdi biz V yerine ne yazıyoruz? Y sıfır artı Q kare bölü alan değeri, yani alanın karesi çarpı iki G şeklinde yazabiliriz. O halde bir metre artı on beşin karesi bölü üç çarpı birin karesi çarpı on dokuz nokta altmış iki diyebilirim. Buradan hesaplarsak iki nokta iki yüz yetmiş dört metre olarak girişteki olan bu enerji seviyesini bulmuş olduk. E bir nokta üç yüz altmış altının üzerinde çıktığına göre aslında en başındaki olan şekil olarak çizdiğimiz değerdeki enerji seviyesi, enerji seviyesi veya enerji çizgisinin yeri aslında doğruyu da diyebiliriz. Giriş açısından. Pardon arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Evet, ufak aksaklık oldu. Özür dilerim. Şimdi ben bu enerji seviyesinin, enerji seviyesinin bu bir numaralı kesitte de eşit olduğunu düşünerek onu da yazmam gerekiyor. O halde buradaki enerji seviyem E bir, yani Y artı V kare bölü iki G, bir de eşik yüksekliği var. O halde E sıfır neye eşittir? E bir artı E'ye eşittir diyoruz. E, veya buradan tersini çekebilirsiniz. E bir eşittir nedir? E sıfır eksi E'dir diyebiliriz. O halde iki nokta iki yüz yetmiş dört eksi sıfır nokta on beş metreden ne olacaktır? iki nokta yüz yirmi dört metrelik bir enerji seviyesinden bahsedebiliriz eşiğin üzerinde. Şimdi akım mevcut mu? Akımın mevcut olduğunu görebilmek için Y kritikle Y kritiği bulduktan sonra E min'i belirlemek gerekir. E min eşittir bir buçuk çarpı Y kritik. O halde bir buçuk çarpı bir nokta üç yüz altmış altıdan bu da kaç yaparmış? iki nokta sıfır kırk dokuz. iki nokta sıfır kırk dokuz metreyi elde ediyoruz. O halde benim e, hem E sıfır hem E bir dediğimiz değerlerin hepsi E min'den büyüktür. Yani bunların ikisi de E min'den büyük. E min'den büyük. O halde ne olacaktır? Akış mümkündür. O halde diyeceğiz ki mevcut şartlarda akım mümkün.
Evet. İki kesitteki olan E min'den daha yüksek enerji elde edildiği için akım iki kesitte de mümkündür şeklinde ifade ediyoruz. Yukarıda bahsettiğim sel rejimi mantığını istiyorsanız aslında Froude sayısından da elde edebilirdiniz. Yani Froude sayısını yazmadım ama istiyorsanız o da, onu da bir not düşelim. Yani şuradaki sel rejimi ifadesini isterseniz farklı olarak Froude sayısıyla da bulabilirdik. Burada Froude sayısını bulurken ve sıfırı bulacağız belki. Ne olacak? Q bölü A'dan on beş çarpı üç çarpı bir, on beş bölü üçten beş metre bölü saniye. Buradan Froude sayısıyla hesaplayabilirsiniz. V bölü dikdörtgen kesiti olduğu için <clears throat> karekök içinde G dokuz nokta seksen bir çarpı Y su derinliğin bir metre. Buradan hesaplarsanız bir nokta beş yüz doksan altı yapar. Bu da birden büyük olduğu için, yine birden büyük olduğu için sel rejimi olduğunu doğrular. Ama bu çözüme çok ihtiyaç duymadım. Ee, yani diğer türlü başka türlü bir şey incelemek için ihtiyaç olursa belki başka bir amaçla yapılabilirdi. Yani dolayısıyla burası biraz fazladan, ekstradan gösterdiğimiz değerlendirme. Şimdi e, ben eşiğin üzerindeki bu enerjiyi buldum. Ancak şuradaki olan su seviyesini henüz elde etmedik. Bakalım buradaki olan E sıfır bir de diyebilirim. Birinci olan su kesitteki acaba su derinliğim ne kadar, bunu bilmek istiyorum. O zaman E bir eşittir nedir? Evet, Y bir, ona da Y bir diyelim değil mi? Doğru. Alışkanlık Y bir diyelim. Y bir artı B bir kare bölü iki G veya hızlarla uğraşmak istemiyorsak Y bir artı Q kare bölü A kare çarpı iki G. Şimdi tabii ki birinci kesitteki olan alan değerlerini yazmam gerekiyor. Debi değerleri benzer. Y bir artı on beş metreküp bölü saniyeydi. on beşin karesi bölü e, alan değerim genişliğim aynı üç çarpı Y bir bunun karesi çarpı on dokuz nokta altmış iki şeklinde yazılıyor. Şimdi o zaman E birimizi, E birimizi de yukarıda elde etmiştik. iki nokta yüz yirmi dört bu eşittir iki nokta yüz yirmi dörde. O halde burada iki tane Y değerleri çıkar. Bu denklem sisteminin çözümünden iki tane Y bir bulunur. Birinci olan Y bir değeri bir nokta on dört metre, bir nokta on dört metre. İkinci olansa bir nokta altmış yedi metre değerine karşılık gelir. Şimdi acaba hangisi benim için çözüm? Yani şu denklem sisteminin çözümünde iki tane değer geldi. Acaba hangisi benim için çözüm?
Burada Y kritik değerini bir hatırlamamız lazım. Y kritik değerimiz kaçtı? Yukarı bakarsak bir nokta üç yüz altmış altı, bir nokta üç yüz altmış altı metre. Bakın ne yaptı? Bir tanesi daha küçük, bir tanesi daha büyük. Yani şuna göre sel rejiminde, buna göre ise nehir rejiminde. İki ayrı akışta alternatif yükseklikler olarak karşımıza çıkabiliyordu. Ee, burada ne yaptık? Bir tanesi sel rejime karşılık geliyor, bir tanesi de nehir rejimine. Ee, bu gibi durumlarda özellikle demiştik, başında hangi rejimde ise, yani sel rejiminde demiştim. Yine şurada sel rejiminde, o halde burada da sel rejiminde olması lazım. O halde ne olacak? Sel rejiminde olan bir nokta on dört metre Y bir eşittir bir nokta on dört metre sel rejimindeki olan durumdur diyoruz su derinliği için. Ee, şimdi yukarı çıkıp kesitimizi tamamlayabiliriz. Bir bakalım eksimiz ne kaldı. Şurayı bir düzelteyim. Evet. Şurası demek ki bir nokta on dört metrelik bir yüksekliğe sahipmiş. Su seviyesi, pardon, Y C'nin olduğu yerde yazdım. <laughs> bir metre yerine daha da yükselmiş ama bir nokta üç yüz altmış altı kadar değil. Burada yine aynı yere devam edecek. Şu seviye bir nokta on dört metre. Şu bir metre bakın yükselmiş bir nokta on dört metreye. Zaten aslında ders notunda anlatırken de sel rejiminde bir akım geldiği zaman şuraya düzelteyim, hem de şekli düzelteceğim demiştim ya, onu da size göstermiş olayım. Evet. Evet, burada mesela şekli düzelteceğimiz kısım da burası arkadaşlar. Eşik kadar ne olmalı? Şöyle bir yukarı gelmeliydi. Şurası olmayacaktı. Y kritik değeri için düşünürsek eğer. Sel rejiminde bakın geldiğinde akışın kesitindeki şu Y değerinin yükseleceğini söylemiştik. İşte yükselerek bu şekilde bir akış bize de göstermiş oldu. Evet. Diğer sorularda inşallah görüşmek üzere diyelim. Böylece boy kesitimizi de tamamlamış olduk.